Kes sesini.
Evet arkadaşlar.
Kes sesini. Kes sesini. Anıl abim konuşuyor.
Bu oyun nasıl oynanıyor kanka?
Evet arkadaşlar.
Bu oyun, <laughs> bu oyun nasıl oynanıyor kanka?
Bir bir geliyorum geliyorum geliyorum. Köprüyü kırıp geleceğim ben.
Tamam. Çok geride kaldı lan.
Top bir.
Öldü top. Koşuyorum ben. Var mı arka?
Tamam attınız.
Arkandaki bir çizik.
Var da çok uzaklar.
Helal.
Hakan. Tons bende 65 MS kanka, niye böyle bu çocuk?
Ben de Çosça 40 MS.
Kanka bende 7.
O bu yabancı mı lan?
Bende 6.
Sequenza herhalde ama.
11 adam.
Top bende.
Tamam.
Sequenza Türkiye'ye geldi.
Koşarak alacağım.
O taktaya jump attım bir tane. Aldım seni.
Biri köprüyü almış.
Geldim geldim, bir bir bir. Reset.
<laughs> Sussana.
Drop diyeceğim de master'ım.
Musa droplama.
Lan kıramadım pardon.
Oğlum.
Benim hatam ya bura. Resledi.
İzle.
Sıkıntı yok.
Kestim ben birini Anıl. Da.
Anıl uzun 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 çek beni beklet.
Arka.
Uzun çek beni beklet.
Son CP ile geldim.
Geliyor.
Bir galiba. Helal lan sana. Güzel oynadın.
Musa aldım seni. Sen de. Beklet istiyorsan. Bir beklet beklet.
Geldim.
Git git.
Oğlum adamların seti ince amına koyayım.
Full öldürdüm ben. Base'de birine SK atıyorum ben. Recep Allah'ıma sövüyor valla.
Musa iki çizik abim. Bu çocuk benden çok lag kanka, hep 3 sokacak.
Kanka Recep önünüzde, dikkat edin. Gel.
Kanka renk tutuyorum, boşuna mı tutuyorum amına? TP'si yok Anıl. Anıl TP'si yok.
Bir Recep bir. Güzel. Onda CP'si yok.
Helal lan Anıl. PS duel oynuyor amına koyayım.
Musa abinin götünün kılıyım.
<laughs> Onda kıl yoktur kanka henüz.
Hey.
Videoda çıktı.
Kanka gelip salak gibi ölüyorum.
Helal lan Emre çok.
Bizi bekleseniz amına koyayım.
Kanka ben low'dum, nasıl bekleteyim?
Vuramadım ki. Aha da vurdum valla. Biri yapıştı jump slash'la.
Bu çocuğun lagını sikeyim ya.
Ne kadar ısınık olduğumu gören var mı? Öldüm ben.
Tut.
Burada kanka diğeri vurmak zorunda kaldım. Kritik vurdum.
Tamam bir ya da iki çizik kanka top. Musa dikkat et ölme.
Bir şu an.
Oğlum. Çizmeseydin.
Drop atacak, drop atacak. Drop'un orada kal.
Kestim birini.
Koş.
Musa sen de koşuyordun da top. Orospu <laughs> çocuğu.
Bende de kanka bir canım var, ne yapayım?
Gel.
Helal lan Emre sana.
Su.
Tamam koşuyorum kırmak için. Kırıldı.
Geliyorum.
Musa res ya abi. Kaydı PS'ye bak.
Oğlum ananızı sikeyim kanka ya.
Hepsi burada kanka. Sen de sakin.
Ne yap? Neyse tamam azıcık tryhard oynayalım. Bu kadar hatırım <laughs> yeter.
Ayda yakalandı.
Kanka beni de oğlum ben her zaman sonradan geliyorum ve ölüyorum kanka. Hiç beraber oynamıyoruz.
O da low. Otaktay bir ki Otaktay bir Musa.
Geliyorum.
2 3 çizik Tons'ta. 40 HP falan.
İkisi de low o zaman. Kes ben alırım. Bakayım alabileceğim mi? Geliyorum doğdum.
Alamazsın ki. Ama onu da kesti zaten ama.
Soldan gideceğim.
Helal lan. Musa uzundan gitsene kanka istiyorsan.
Yardım edin de gideyim.
Adam öldü amına koyayım. Kısadan git.
Yo yo uzun gel uzun.
Ya drop atamayacaksın.
Allah kahretsin. Bir adımda kaçırdım.
Stunladım sana vuramasın diye.
Amına koyayım ya.
Bir de öldü. Ben de öldüm. Ama birebirsin şu an. Bu 50 MS bende
Çizik
Ama geliyorum.
sabit.
attım ya. 3 sokamadım. Bende değil. 40'a falan. Aa düştü lan. Yok düşmemiş diğerlerinin puanı değişti.
Köprümüz yok.
Tamam hadi şunlara fark açak ya.
Allah kahretsin silah değil de. Allah'tan vuramadı.
Kestim bunu, geliyorum.
Birebirsin Anıl da.
Kanka arkadan çizdi ki tutmuştum yoksa V1'de.
<coughs> Aynı anda sektik adamla da.
Slash atacaktım. Tam slash atarken çizdi. Kaya Emre çıkarsan.
Tamam kaydım. 2 yedim. Bir de slash yedim.
Yok oldular, yok oldular.
Arkana alacağım, arkana alacağım helal. Attın attın Emre.
Eyvallah. Hiçbir şey yapmadım ben. Sadece PS kaydım topa amına.
Emre duruma göre sen alabilirsin.
Tamam. Alamam.
Anladım.
Sen teksin şu an.
Musa koşarak al.
CS ile ya da koşarak.
Aldım topu ya.
Otaktay love.
Şey bir, Siyal bir.
Kesemedim ki ben.
Kanka topu niye saldın ki koşarak?
Oğlum iki kişi. Kanka ne bileyim kayacak dedi abi, sokacaktım amına koyayım.
Sen her türlü dene amına koyayım. Karta sokarsın.
1-7 de. Bir top.
Top 1 top 1.
Standa.
SP'm yok ki.
Onda CP'si yok Emre.
Tamam kalsın bu. 1.
Geliyorum.
Öleceğim Musa, gelme boşuna low. Top full tons low.
Tons 1. Bir tanesi daha reslemediyse o da 1. Reslemiş mi? Arkandaki.
O evet restlemiş.
Tamam. Kırık köprü sakin.
Otaktay low al Emre.
Vurdu. Kritik yemedim ama.
Tamam ben de ona vurdum. Ya amına koyayım şifreyi değiştirseydiniz ya. Normal yedi. Bir daha yedi.
Kanka vur.
Öldüm.
Adam amına koyayım.
Res. Oh.
Anıl vur.
Mide yakın iki. Vurdum Emre, geri kaçsana istiyorsan. Drop'a kal. Drop'ta kal Musa.
Yapıştı. Helal lan.
Düştü.
Güzel. Gayet iyi. Az canı uzunda.
Musa.
Tuttum.
Low bu da.
Sürüyorum.
Musa canı reste sen. Musa reste sen.
Yakın.
Can restledim. Can restledim.
Tamam. İlerlemem zaten ya. Şurada trik yapıyormuş gibi yapalım hemen. Hop hop hop. Nasıl ama? Müthişim.
Otaktay mid kanka, öldüm ben. Musa korur sen orada.
CP'si de yok.
Tamam Musa kes.
Kestim bunu.
Vur PS'yi ona. Tamam ilerle kanka şimdi istiyorsan.
Amına koyayım.
Devam. Master değilim değil mi ben? Drop atabilirim.
Değilsin.
Atarsın gel.
At at at.
Musa sen havada bak kanka.
<coughs>
Alp çünkü görüyor da adamın verdiği info anlık bir şey.
İnşallah biz de çıkarız kanka. Çocuğu yalnız bırakmayalım da ama. Çok geç geleceğim ama sorun yok.
Musa kaymayacak kaymayacak sende. Girdim jump'ı soktun mu?
Ben de soktum. Bir.
Hepsi bir, hepsi bir. Hepsi bir, hepsi bir.
Tamam kestim, kes onu.
Kes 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 resle. Kes resle, kes resle. Resle hızlı.
En hızlı şekilde restledim amına koyayım. Attın zaten.
Musa benle V2 atsak Musa direğe çarpmıştı bu arada orada.
<laughs> Kayıyorum.
Emre kay.
E abi arkanda önünde kanka.
Lovo da o da Lovo da o. O tak şey bir. Tons bir.
O da öldü helal.
Kestim aldım aldım helal Musa. Helal Emre kardeşim ya. Bunlar top alamazsa zor yenerler ki oğlum zaten.
<clears throat> Üşüyorum lan.
Üşüyor mu?
Hmm. Su da döktüm.
Isıtalım mı bro?
Olur bro, nasıl?
Benim de parmaklarım soğuk.
Bugün önümde kadın düştü kanka.
Evet.
Bacağıma sarıldı, ben de düştüm amına.
Master Musa Salah da Musa her topa jump girdiği için.
Ben öldüm kanka direkt ya. Alamayacağımı düşünüp şey yaptım. CS aldım ama kötü oldu. Droplamaz herhalde ya. Full HP'si zaten ama.
Ben de vurdum topa.
Res
Musa restleme dur, direkt restleme dur.
Resledim ya.
1 HP o 1 ya. 1 yakalarız. Al.
Canım da azdı kanka çünkü.
3 soktu ki.
Emre taktığın itemi sikeyim, FPS düştü.
<laughs>
Pardon bro.
Anıl beklet geliyorum kanka.
Bir kanka, bir tanesi de TD galiba.
Oğlum başka var mı? Ben öldüm ya.
Düş, düş istiyorsan.
Kanka çok iyi oyaladım da Musa nasıl öldün lan?
Kanka tek dedim. Seni koruyacağım diye öldüm.
Ananı sikeyim. Sorun yok be. Elim kaydı.
Basıyorum.
Tamam tamam basın.
Bas Emre.
Son 2 7.
Bas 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 bas. Res res res. Gelin gelin gelin.
Of, ne yaptık lan?
Ananı sikeyim. 70 miydi? Birisi bana gelsin.
Anıl geldim yardıma.
Gel.
Kestim ben bir tanesini.
3 soktum. Oğlum telin içine giriyordum.
Oo, ho, ho, ho.
Son anda döndüm.
Sen benim yediğim DG'yi görsen kanka. Süper timing. NT diyelim.
Güzel denedi bu arada. NT yazak da amına koyayım. Oğlum kendi ekrana lazere girdim diye gözüktü bu arada.
E al.
Öldüm direkt, yok oldum.
Az kanka cover. Köprüyü alırsan güzel olur da. İyi güzel. Orada dursaydı kötü olurdu.
Low low topa vurdum iki tane galiba ya da bir tane. Tamam ikisi de low. Restleyecek, hızlı bassana ona, rest etmesin. Rest mi Musa?
Res res. Resledim. TD git.
Master'ı da hep Musa'ya veriyor amına koyayım.
Aldın mı Musa? Ha.
Tons 1-7. Bir daha 1-7.
Oyalıyorum.
Ağzıma vurdular benim kanka. Hiçbir şey yapmadım.
Anıl beraber gel.
Tamam. 3-7.
Buna kodumun oyunu ya.
Köprü sende Musa, haberin olsun.
1-1 bu top 1. Git attım Tons da bende. Helal.
Helal.
Musa kaç vurdun lan?
2656. Vurmadım ki oğlum ben. Gerek kalmadı ama.
2635'miş.
Benim de 2644 amına.
O yani.
Hep aynı mı vurduk lan cidden?
<laughs> Dalın dalın.
Top mid, top mid.
Tons 1.
Uçur. Geç resi.
Kanka aldım direkt ya.
Ya atma, atmayak ya AFK'ysa.
Uzun sürerim.
City. Veya
Ya V2 mi oynayacaklar mı 2v2?
bilmiyorum ki.
Hangisini okey ki şu an anlamadım.
Ben bir topa geç gelecek sandım amına koyayım. Adam full base'de kaldı galiba.
Bekleyelim ya. Hızlı gelir herhalde.
Ananı.
Kanka 1-1 yaparsak oyun biter.
Bilmiyorum ki.
Hasta.
Ha, bro. Musa'dır Polar oynuyor.
Kanka vallahi var ya. 9 olo. Olsun kanka 9.
Musa set rahat geldi lan şimdi, dün değişik geliyordu.
Kes sesini.
Şimdi anasına söveceğim çocuğun.
Hey. Emre'nin sete bak ya.
Emre 2015'te kalmış kanka.
Yavaş oyuncu ama.
Oğlum nasıl işledi lan PS?
Cool olabilir.
Tamam go yazıyor.
Uzunu kırsaydınız uzundan gideydik.
Kırayım kanka.
Kestim.
Emre geldim.
Tamam bir.
Bir o bir. Emre git attın kanka.
Tamam attı attı çok uzakta.
Atladı zaten.
Evet. Oğlum yine mi Musa attı şey?
Master yine benim kanka. Koşarak alıyorum.
Oğlum dua et benim gibi geç doğmuyorsun sen en azından topa çıkabiliyorsun. Jump attım. Love.
Full öldüm ya.
Kanka geç ölsene Musa yeriz yoksa. Çok iyisin tamam. Emre sen bas ben köprüyü alırım.
Tamam.
Zaten rush.
Kanka CSR tutarken nasıl dagger sokayım?
Çok iyisin.
Var mı res?
Es yok.
Var res res.
Oğlum adam resti lan.
Var dedim. Pardon.
Ya Master sendin ya ona göre hesapla. Anladım.
Helal. Double put.
Kritik vuracağım.
Amına koyayım.
Vuramadım. Oğlum topu alaydınız ya. Musa drop'a gel bir anda.
CP'm yok ki.
Birden kayacağım.
Gel. De.
Topu unuttunuz lan amına.
Kanka adam dalıyor bana amına.
Ben Emre'ye de sen biriniz alırsınız diye hesapladım.
Hiç CP'm yok diye ben Musa'yı salayım dedim de keşke alsaydım ya. En azından uzun çekerdim ama. <coughs> Var mı köprü? Yok, güzel.
Adam zıplayacak attı.
Oğlum sekti.
Low cover da attı mı?
Sekti, ben bilmiyordum CP'sini.
Ya normal ya canı da full ya.
İyi oynadı orayı ya. Son 2-7 de ben de bayağı bir şeylerden yedim amına.
Top kesecek, top kesecek. Kestim. Anıl yardım. Res res rese koş, rese koş, rese koş.
Arkanda kanka, bir kanka. Öldük mü?
Tuttu.
Anıl ve 1v1 amına.
Kaçarım sokarsa dagger.
Son 2 yedi bu.
3 2 2 7 amına koyayım sonra. Ve birlikte oğlum tek.
3 2 <laughs> 3 2
Aa attı lan herhalde.
attı kanka.
Sekti kanka.
Ben hepsi orada sanıyordum vay amına koyayım. Ya 4 ya da Musa'yı bir de banlattırırız hadi bakalım challenge.
Alıyorum o zaman.
Emre al topu.
Ananı sikeyim ters çektim.
Alabiliyorum kanka, aynen. Ben hiç sekemedim.
Koşarak aldım.
Aşağı düştü. <laughs>
Tamam bu da bir bu full.
Kutuyu kırın.
Kanka yardım edin amına.
Düşme lan helal.
Az kalsın düşüyordum kanka.
Attın değil mi Musa?
Atamıyorum kanka. Oğlum vursanız adamlara.
Ne yapıyoruz kanka?
Lan mal mısın? Nereye vuralım da?
Yedik galiba.
Bana top vermeyin oğlum.
Evet. Sana top vermeyelim harbiden ya. Neyse tuttun sen onu. Ödeştik.
Tuttum kanka.
Cover bende. Aldım. Can restorum.
Bu yakın olabilir.
Musa harbi top sürme özürlüsü kanka bu arada.
Base'de bekliyormuş.
Mikrofonun mu kapalıydı? Kanka bilmiyorum ki, ben meşgulsün sandım. Emre uzun çeksene, geliyorum ben.
Ama doğru yapıştım. Çar mal gibi durdu ya. 2v2 oynayın.
Tam tam yok oldular, git attım. Uzakta ikisi de.
Geliyorum Emre.
ARS'teki gelmiş. Res res.
Vay amına koyayım. Bizimki yok ki.
Kanka pardon ya. Uçtu güzel uçtu ya. Biliyordu öyle bir şey yapacağımı.
Birebirsin Musa, birisi mid, ben vurmuşum Tons'a.
Başladı yine çizik VS'si.
Kim yendi?
Musa drop'a gelsene. Vurdum bir tane normal PS. Drop'a geldin mi?
Gelmedim oğlum.
Hadi gayret kanka helal.
Gitme.
GG yazalım mı?
Zorla kaleye girdim amına koyayım.
<laughs>
Harbi amına koyayım.
Elinize sağlık lan.
Burada GG yazarlar ya Recep ya da.